Sayın Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Gezi Parkı'nda yapılan düzenleme dolayısıyla Taksim'de başlayan gösteri ve yürüyüşler dalga dalga ülkeyi sarmıştır. Bundan iktidarın ders alması gerekmektedir. Halkın AKP iktidarına karşı biriktirdiği öfke ve tepki Gezi Parkı vesilesiyle açığa çıkmıştır. Maalesef hükümet ortaya çıkan krizi yönetmek yerine krizin kaosa dönüşmesine izin vermiştir. Gezi Parkı olayları dolayısıyla özellikle Başbakanın kullandığı dil ve takındığı tavır soruncudur, kışkırtıcıdır ve tehdit edicidir. Başbakan kimse kusura bakmasın yapacağız. Senin 100 bin topladığın yerde ben 1 milyon kişi toplarım. Türkiye'de evlerinde zor tuttuğumuz bir %50 var diyerek halkı tehdit etmiştir. Başbakan Erdoğan tencere tava hep aynı hava, 3-5 çapulcu diyerek adeta halkın duyarlılığını alaya almıştır. Başbakanın gerilimi düşürmek, itidal, sağduyu ve sükunet tavsiye edecek yerde meydan okuması olayları çığırından çıkarmıştır. Hükümetin mahkemenin verdiği yürütmeyi durdurma kararını uygulamaya sokmaya, halkla polisi karşı karşıya getiren tavrından vazgeçmeye çağırıyor.
Teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri.